Başkanıyla, transferleriyle, harcadığı parayla ve kadrosuyla son dönemin en çok tartışılan takımlarından biri olan Chelsea, bu sene durumu biraz toparlamış gibi gözüküyor. 40'ı aşkın futbolcusuyla belki de dünyanın en rotasyonlu kadrolarından birine sahip olan Maviler, teknik direktörü Enzo Maresca ile birlikte geçiş sezonu olarak adlandırdıkları dönemde müthiş bir ışık saçıyor. Hem Premier Lig'de hem de Avrupa Konferans Ligi'nde birkaç kayıp haricinde sorunsuz ilerliyorlar. Gelin hep birlikte Chelsea'nin İtalyan teknik adam önderliğinde beklentisiz girilen bu sezonda nasıl bu kadar iyi olduğuna ve tehlikeli bir takıma dönüştüğüne bakalım. Bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Milenyumun başlarında Rus milyarder Abramovich'in farklı bir seviyeye çıkarmaya başladığı Chelsea, 2022 yılına gelindiğinde Avrupa'nın zirve takımlarından birine dönüşmüş, hem lig hem de Avrupa'da yaşadığı büyük başarılarla parmakla gösterilen, hatta dünyanın en büyük futbol kulüplerinden biri haline gelmişti. Ancak yine 2022 yılında Şubat ayında patlak veren Rusya-Ukrayna savaşının etkileri futbol dünyasının bu dev takımına büyük bir darbe vuracaktı. Ulusal alanda Rusya'ya uygulanan ambargolar sebebiyle kulübün sahibi Abramovich 19 yıl boyunca büyük bir titizlikle büyüttüğü ve milyonlarca euro para harcadığı takımını satmak zorunda kaldı. Rus milyarderin ardından kulübü bu sefer Amerikalı bir iş adamı ve aynı zamanda spor yöneticisi olan Todd Boehly 4.2 milyar sterline satın aldı. Ki bu satış Chelsea'yi tamamen felakete sürükledi. ABD'liler kulübü satın aldığı günden sonra Chelsea Thomas Tuchel, Graham Potter, Frank Lampard önderliğinde daha da dibe giderken bu süreçte harcanan 1 milyar euro ve alınan birçok futbolcu ise kulübün karmakarışık bir yapıya girmesine sebep oldu. Maviler öylesine büyük bir harcama döngüsüne girmişti ki Enzo Fernandez ve Moises Caicedo transferleriyle birlikte aynı dönemde iki defa Premier Lig transfer rekoru kırdı. Ama harcanan 1.2 milyar euro asla başarı getirmedi. Chelsea'yi toparlaması adına geçtiğimiz sezon kulübün başına Arjantinli teknik adam Mauricio Pochettino geçti. O 12. bitirilen sezonu unutturmak, kaybedilen takım ruhunu yeniden kazandırmak istiyordu Londra ekibine. Ki kötü de bir sezon geçirmedi. Cole Palmer'ın müthiş çıkış yaptığı sezonda Chelsea sezonu 6. sırada tamamladı. Aynı zamanda bir yıl sonra Avrupa Kupalarına katılım hakkı elde edildi. Yine bu karma karışık kadro yapısında Noni Madueke, Enzo Fernandez, Caicedo, Nicolas Jackson gibi futbolcular seviye atladılar. Arjantinli Chelsea takımını toparlamış gibi gözüküyordu. Ancak sezon sonunda Chelsea yönetimi Pochettino ile yola devam etmeme kararı aldı. Bu aslında istikrarsız kulüp yapısı için cesur bir karardı. Arjantinli ve Chelsea yönetiminin anlaşamadığı nokta kulübün daha fazla genç oyuncu satın alacağız düşüncesiydi. Pochettino yönetimin bu düşüncesine karşı genç kadro iskeletinin yeterli olduğunu, artık tecrübeli birkaç oyuncunun kadroya eklenmesini düşünüyordu. Bu uyuşmazlık da zaten ayrılık getirdi. Todd Boehly ve Chelsea yönetimi Pochettino sonrasında daha mütevazı teknik adam arayışlarına girdi. Ki bu koltuk için adaylar Brentford Teknik Direktörü Thomas Frank, Brighton teknik adamı De Zerbi ve Ipswich Town'u üst lige çıkaran Kieran McKenna'ydı. Her biriyle bir dizi görüşmeler yapılsa da tercih Chelsea'nin teknik adamlık seçiminde uyguladığı 7 kıstasa en çok uyan Championship şampiyonu teknik adam Enzo Maresca'ydı.
Maresca'nın Chelsea'ye gelişi de aslında ilginç bir hikaye. Öncelikle kendisinin geçmişinden bahsetmek gerekiyor biraz. Futbolculuk döneminde henüz 18 yaşında İtalya'dan Premier Lig'e giden Maresca, burada kısa bir dönem geçirdikten sonra ülkesinin en büyük takımlarından biri olan Juventus'a gidiyor. Ancak Juventus'ta geçirdiği 5 sene kiralığa yollanan futbolcudan ötesi olamayan Maresca, 2005 yılında Sevilla'ya katılmasıyla birlikte olumsuz durumu lehine çeviriyor. Sevilla'nın banko oyuncularından biri olan Maresca, 2 yıl üst üste kazanılan UEFA Kupası'nın baş mimarlarından olmuştu. Ama o takım sonrası ise kendisi için Olympiakos transferi haricinde kariyeri tamamen bir hiç diyebiliriz. Onun teknik adamlık konusundaki ilk isteğinin ortaya çıkışı ise 2008 yılına dayanıyor. Bu dönem Sevilla forması giyerken Barcelona'ya konuk olması ve orada Pep Guardiola'yı görmesi teknik adamlık konusunda iştahını arttırıyor. Pep'in pas oyununa hayran olmuştu o dönem. Ki futbolculuk dönemi bittiği gibi eski hocası Pellegrini'nin yanında yardımcı antrenörlüğe başlıyor Maresca. Ascoli, Sevilla ve West Ham yardımcılığı derken 2018 yılında teknik direktör olmasının en büyük mihenk taşlarından biri olan Guardiola'nın yanında yardımcı antrenörlüğe başlıyor kendisi. Aynı zamanda City'nin U23 takımı ile de müthiş bir süreç geçiren Maresca daha sonrasında Parma'da ilk teknik adamlık deneyimini yaşıyor. Ancak burası tamamen bir hayal kırıklığı olmuştu kendisi için. Parma'daki başarısız serüven onun hevesini biraz kırmış olacak ki yeniden Guardiola'nın yardımcısı olarak City'ye döndü daha sonra. Geçtiğimiz senenin Temmuz ayı ise Maresca için bu sefer gerçekten bir meydan okumaydı. İtalyan teknik adam Leicester City'nin başına geçmiş ve vatandaşı Ranieri'nin en üst kademede yaptığını ikinci seviyede yapması gerekiyordu. Ki her ne kadar kadrosu ligin üzerinde olsa da zorlu Championship maratonunu başarıyla tamamladı İtalyan teknik adam. Envanterine Championship şampiyonluğu ekledi. Onun bu başarısı da Chelsea'nin gözünden kaçmadı. Manchester United'ın kendisine sezon öncesinde büyük bir ilgisi olmasına rağmen İtalyan teknik adam 1 Temmuz 2024 günü itibariyle artık Chelsea'nin yeni hocasıydı. Aslında Enzo Maresca sezon başında Chelsea'li taraftarlar arasında hayal kırıklığı yaratmıştı. Çünkü Pochettino'nun ayrılığı sonrasında daha yüksek profilli bir teknik adam bekliyordu Londra sakinleri. Ama Chelsea taraftarlarının onun hakkında bilmedikleri şey Maresca'nın tam bir Chelsea hayranı olduğuydu. Çünkü İtalyan teknik adamın yakın çevresinden edinilen bilgiye göre o mavilerin kadro potansiyelinin açık ara dünyanın en iyisi olduğunu düşünüyordu. Kulüp için yaz ayında ilk gündem maddesi yine transfer oldu. Bu transfer sezonunda da çok fazla oyuncu aldılar. Ancak Joao Felix ve Neto haricinde yüksek paralara çıkmadılar. ABD'li Todd Boehly ilk döneminde 630 milyon euro, ikinci döneminde 434 milyon euro harcarken bu yıl ise Maresca yönetiminde sadece 238 milyon euro harcadı. 298 milyon euroluk da bir satış yaptılar. İtalyan teknik adam Jan Madsen, Gallagher, Lewis Hall ve Lukaku gibi futbolcuları kadroda düşünmezken bu oyuncuların ayrılığı şişkin Chelsea kadrosunu asla zayıflatmadı. Transfer dönemi devam ederken Maresca işe ilk önce potansiyel 3 kadro çıkarmakla başladı ve henüz Temmuz ayında as kadrosunu oluşturdu.
Ancak şişkin Chelsea kadrosu hala da aynıydı. Maresca'nın yapması gereken en büyük şey 45'ten fazla futbolcudan bahsedilen bu şişkin Chelsea kadrosunu istikrara kavuşturmasıydı. Ki sezon başında kadronun kalabalık olmasının getirdiği zorluklar ve mavilerin yönetilmesinin imkansız olduğu sürekli olarak basında haber yapıldı. Bunun üzerine bir de berbat bir hazırlık dönemi geçiren Londra ekibi 5 maçta yalnızca bir galibiyet alabilirken sezonun yine kendileri adına bunaltıcı geçeceği izlenimi verildi. Ama Premier Lig'de sezon başlayınca Chelsea adına beklentinin tam tersi bir senaryoyla karşılaştık. Maviler ilk hafta Stamford Bridge'de 2-0'lık Manchester City mağlubiyeti yaşasa da ikinci hafta Wolves deplasmanında alınan 6-2'lik galibiyet takımın yükselişini başlattı. O karşılaşmanın ardından oynanan her maç takımın oyununu daha da iyiye götürdü ve 12 maçta yalnızca bir mağlubiyet alındı. O da yılın en iyi takımlarından biri olan Liverpool'a karşı. Ki o maçta da çok çok iyi oynadığını hatırlatalım Chelsea'nin. Maviler geçtiğimiz günde ligin en iyi takımlarından biri olan Aston Villa'yı adeta ezerek 3-0 yendi. Takım şu anda 13 maçın ardından topladığı 25 puanla averajda 3. sırada. Büyük kaos içerisindeki bitti denilen takımın bu kadar kısa süre içerisinde şampiyonluk mücadelesi verebileceğini kim tahmin edebilirdi ki? El değiştirdikleri 2022 yılından beri 1.8 milyar euroya yakın harcama yapıldı. Ancak en başarılı sezon kesinlikle bu sezon. Kendileri adına Premier Lig'de son yılların en iyi performanslarından birini sergiliyorlar. Onlar için Liverpool sonrasında en iyi futbol oynayan takımlar diyebiliriz. Özellikle Premier Lig'de Cole Palmer, Nicolas Jackson önderliğindeki tüm takım, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde de Nkunku ve Felix önderliğindeki tüm takım müthiş görünüyor. Ancak tüm bu başarılı sonuçlarının ardından hala da İtalyan teknik adam Maresca, oyuncularım anın tadını çıkarmalılar. Hala da üst seviye için yeterli değiliz. Umarım yakında orada olabiliriz demişti. Yani temkinli ama iyi ilerliyorlar. Geçelim teknik taktik kısımlara. Kulübün A ve B takımı şeklinde tamamen iki farklı kadrosu var. A takımı Premier Lig'de, B takımı ise Konferans Ligi ve Carabao Cup'la mücadele ediyor. Ama ağırlığımız A kadrosunda olacak. 4-2-3-1 şeklinde dizilen bu kadroda kalede Sanchez, sağ bekte Gusto, sol bekte Cucurella ve defans tandeminde Colwill ve Fofana var. Defansif orta saha ikilimiz ise Enzo Maresca ve Caicedo. 10 numarada ise geçtiğimiz senenin büyük bir kısmını sağ tarafta geçiren takımın en büyük kozu Cole Palmer. Sağ tarafta Madueke, sol tarafta Neto ve en ileride Nicolas Jackson. Palmer tabii ki de takımın her şeyi. Ki İtalyan teknik adam onu ilk keşfedenlerden. Manchester City U21 takımında Palmer'la birlikte çalışmıştı kendisi. Chelsea genç, diri ve atletik bir takım. Kulüp bu sene geçtiğimiz sene Pochettino'nun takımına göre daha az topla buluşmasına rağmen sonuca gitmekte bir hayli daha başarılı. Topun daha fazla kıymetini bilip direkt oynayıp sonuca gidiyorlar. Malo Gusto hücum kısmında önemli bir role sahip. Aynı zamanda Madueke'nin de dribling yeteneğinden oldukça fazla pozisyon bulduklarını söylemek yanlış olmaz. Ters beklerin içeriye girmesi, hücuma toplu bir şekilde çıkılması ve en hızlı şekilde geri dönülmesi onları bu sene geçtiğimiz senelere göre daha derli toplu bir takım görüntüsüne bürümüş. Cole Palmer ve Nicolas Jackson sezonun en öne çıkan isimleri. Agresiflik konusunda eski oranla daha yumuşak kalsalar da 63 gol yedikleri geçtiğimiz sezondan daha az gol yiyecekleri kesin gibi. Tüm bu anlattıklarımın yanında Maresca, daha iyi yapabileceğimiz birçok şey var diyerek takıma güveniyor. Aslında Arne Slot'un Liverpool'unu andırıyorlar.
Kulübün B takımı ise UEFA Avrupa Konferans Ligi kadrosu. Bu kadro Konferans Ligi'nin çok çok üzerinde. Bu kadroda forma giyen Nkunku ve Felix neredeyse tüm turnuva değerinden daha fazla bir değere sahip. Ki orada attığı goller sebebiyle Nkunku bu yıl 11 golle takımın en çok gol atan futbolcusu. Chelsea'nin resmen A ve B takımına sahip olması aslında riskli bir durumda yaratabilir. Çünkü Konferans Ligi'nde iyi bir performans gösteren futbolcular Premier Lig'de oynamak isteyeceklerdir. Ancak çoğu zaman istisnalar haricinde orada oynayan bir futbolcu Premier Lig kadrosunda ilk 11'de başlamıyor. Mesela bu yüzden takımın en golcü futbolcusu olan Nkunku kulüpten ayrılmayı düşünüyor. Maresca her ne kadar hepimiz bir takımız, A ve B takımı yok dese de durum apaçık ortada. Chelsea'nin bu şişkin kadrosunda A ve B takımını geçelim. Neredeyse tüm kulvarlarda hiç forma giyen futbolcular da var, unutulmamalı. Axel Disasi, Ben Chilwell, Dewsbury Hall, Casadei ve Guiu gibi futbolcular 170 milyon euroya mal olmuşken doğru düzgün forma giyemediler bile bu sezon. Ancak her şeye rağmen Chelsea yönetimi Maresca'ya 10 yıllık bir teknik adam gibi bakıyor ve önümüzdeki yıllar bu genç kadronun onun elinde en tepeye çıkacağını düşünüyor. Todd Boehly futbol konusunda biraz daha tecrübelenmiş olacak ki bu yıl Chelsea adına çoğu şey daha mantık çerçevesinde ilerliyor. Yönetimsel kısımlarda yapılanlar, teknik kısımda yapılanlar ve saha içerisindeki futbolcularla yapılan tüm istişareler Maviler adına durumun daha da iyiye gittiğini gösteriyor. Yönetim artık iyi performans gösteren bir futbolcusunu maaş ve sözleşme ile ödüllendirirken kötü performans gösteren futbolcusunu zarar etme pahasına takımdan uzaklaştırabiliyor. Tüm bu olumlu hamlelerin meyvesini de Premier Lig'in en formda takımlarından biri olarak aldılar zaten. Değişim ve geç de olsa gelişim var artık Chelsea'de. Onların bu genç kadrosu müthiş bir potansiyel vaat ediyor. Aynı zamanda genç teknik adamları da. Ama çok iyi olduklarını söylemek için biraz zaman ve başarı lazım diyebiliriz. Peki sizce Chelsea sezonu kaçıncı bitirir? Yeniden en büyük futbol kulüplerinden birine dönüşebilirler mi? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.